En anlaşılır şekilde sunmaya çalıştık. Ankara stüdyomuzdan ama elbette İstanbul stüdyomuzda da arkadaşlarımız seçimin nabzını, seçimin heyecanını paylaşmak üzere.
Evet, konuklarla bu sonuçlar değerlendirilecek. Bizler burada elçiyiz ve
Türkoğlu'muzun gururu, çok değerli Türkoğlular. Bugün Ramazan bayramından sonra bir bayram daha yapacağız dedik. Bugün Türkoğlu'nun bayramı, Kahramanmaraş'ın bayramı, Türkiye'nin bayramı, dünyadaki mazlum Müslümanların Recep Tayyip Erdoğan'ın bayramı. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı her seçimden sonra aday oldu, yendi, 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 yine yendi. Ama Muharrem İnce aday oldu, o da yenildi. Cumhurbaşkanının karşısında sizlerin dik duruşuyla bu duyguyu anlatmak gerçekten zor. iki bin birden iki bin on sekiz yirmi dört Haziran'ına kadar AK Parti iktidarındaki on iki seçimde de Türkoğlu galip geldi, Türkiye galip geldi. Sizlerin hepinizin ellerinden öpüyorum. Kesiyorlar. İnşallah yarın sizlere haber vereceğiz. Nice tosunlar size kurban olsun.